Bugün sizlerle birlikte yeni bulduğum bir oyun. Da şöyle bir oyun. Hemen anlatayım kısaca. Bloklar arıyoruz. Birinci olmaya çalışıyoruz. Böyle bloklara amacı ne derseniz, gidiyoruz gidiyoruz. Oradan aralara düşmeyelim de. O yüzden ben biraz bekleyin, hemen açılsın o zaman, hadi geçelim. Evet, geçtik. İnternetsiz daha iyi. Bakın mesela adam öyle yaptı. Ben de onun yanından geçtim. Buradan şöyle bloğumuz bitince atlıyor hemen. Ben şu an birinciyim. Gerçek kişilerle oynuyorsunuz.
Ancak arkadaşlarınızla birleşemiyorsunuz.
O da şansadır yani. Biz bilmiyoruzdur belki. Belki vardır. Şimdi buradan şöyle şöyle atla koçum bakalım. At kafa. Ne çekmemi istiyorsanız yorumlarınıza yazabilirsiniz. İstediğiniz oyunlar çekebiliriz. Tabii ücretsiz olanlar falan. İstediğiniz oyunu çekebiliriz arkadaşlar. Yorumlara yazın siz, biz çekeriz. Biraz videolarımız geç yükleniyor. O yüzden kısa yapmamız lazım ama yapamıyoruz. Uf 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 uf. 174 lira aldık ya. Yenildik. Birinci olmayınca X2 falan çıkmıyor arkadaşlar. Nant, nan, nan, nan. Bakın böyle hopluyor. Ben size göstermek için aman aman şöyle şey yaptım. Hadi lan, birinci ben olacağım. Geç, git, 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 git. Abi şu an o devam ediyor ama bizde öyle göstermiyor. Şimdi yeni bir tane parkura geçtik. O senin.
Çimenli falanmış bu da ya.
Aynen çim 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 canım çim çim çim.
Eline başka bir şey geldi bir de.
Evet aldık ya. Yeni aldık ya. Oh.
Böyle şey geçince öyle mi oluyor?
Evet. İstersen değiştirebilme hakkım var. Var bende biraz. Normalde en başta
Videonun sonunda göster hepsini.
tamam. Hatta videonun sonlarına doğru gösteririm ben. Danana. Şuradan şöyle ooo efso. Hemen şöyle gösterelim. Böyle şunlar var. Bir de
Renklisi var mı? Hep renk renk.
yok. O yok.
Var, ben gördüm. Şu.
Ha, o var.
O renk renk bir yapsana.
Tamam, bir de şöyle kıyafetlerimiz var. Bu şey, bu normal. Şunu yapabilir miyiz?
Tamam şey.
Hayır. Biz alalım bir tane. Kardeşim hadi. Hadi o zaman renkliğimizi alalım. Böyle altta göstermesini şey yapmayın. Bakın şurada bloğumuz var. Yükselttiğim için blokla başlıyoruz arkadaşlar. Kardeşim dur. Nerede lan? Nasıl ben geçemiyorum oğlum? Arkadaşlar alarm çaldı. Bir şey yok onda. Hayır. Ben gideceğim. Ah. Kardeşim onu. Hemen devam ediyoruz. Arkadaşlar ama abone olun, like atın, bildirimleri açın derken adam bana 4 artı attı.
Aslında arkadaşlar daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız Ahmet Burak'ın dediği gibi aşağıdan ama şu kırmızı abone ol tuşuna basın. Bir de yes işaretli bir tane tuş var.
Like basın.
Ona da basın.
Bir de yandaki zil tuşuna basarsınız ve açık edersiniz.
Ve bildirimleri tümü yaparsınız. Bütün videolarımız çekildikten sonra size haber edilecektir.
Aynen. Şöyle bir şey var. İstediğiniz videonun gelmesi için like atın, abone olun, bildirimleri açın. Efso bir şey yaptım.
Ve yorumlara yazın.
Ama bunda şimdi 2x ya.
O zaman arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. Daha sonraki bir videomuzda hepinize görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı unutmayın. Görüşürüz.